Nevşehir'de seyir halindeki bir araç aniden alev topuna döndü.
Araç yanıyordu, onu bilgi vermiştik. Ne gelen var ne giden var, araç patlamaya başladı.
Olay Nevşehir Ürgüp yolu Kavak Kavşağı yakınlarında meydana geldi. Seyir halindeki otomobilden bir anda alevler yükseldi. Yoldan geçen vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Nevşehir Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri tarafından söndürülen araç kullanılamaz hale gelirken yangın ile ilgili inceleme başlatıldı.
Bilgi vermiştik, ne gelen var ne giden var, araç patlamaya başladı. Abi kolay gelsin, bu Kavak'tan Ürgüp'e doğru inerken yolda bir araç yanıyordu, onu bilgi vermiştik. Ne gelen var ne giden var, araç patlamaya başladı. Abi kolay gelsin, bu Kavak'tan Ürgüp'e doğru inerken yolda bir araç yanıyordu, onu bilgi vermiştik. Ne gelen var ne giden var, araç patlamaya başladı.